Merhaba arkadaşlar, Oyun Wolf kanalına hoş geldiniz. Ben Berkay. Bugün sizlerle FIFA 15 Ultimate Team oynayacağız. İlk serimiz olacak, yani ilk oynayışımız olacak. Ben Facebook'tan oturum açacağım. Önceden ben kadroyu yapmıştım. Bakalım, altın paket geldi. Güzel bir paket geldi. İşte böyle kadrom benim. Süper Lig takımı yaptım. İşte böyle tek şu Coleman bozuyor işi. SB onun yerine bulamadım. O yüzden şu ana kadar bulamadım aynen. Ve ilk altın paketimizi açıyoruz. Bakalım neler gelecek. Bakıyoruz. Ne gelecek? 75 geldi. Fekir. Fekir geldi. Mario geldi. Kondisyonlar geldi. Tamam, bunları alalım. İlk serimizde de ilk paketimiz oldu bu arada. Ben bunları almayacağım. Şunu da almayayım. Satayım böyle. Kaç bin lira kazandım. 9.000 10.000 liram oldu. Bir paket açımı da yaparız ama şu an değil. Şu an değil dediğim yani öbürkü bölümlerde paket açımı serimiz olacak zaten. Ben hem bunu yapayım, bir de pres yapayım. Tamam. Bir dakika. Bakalım sezonlar, hangi sezona geçmişiz? Bakalım 19 puan yap diyor. Ben şu anda klasman 7'deyim. Klasman ondan başlamak isterdim ama sözleşmesi bitiyor diye oyuncularımın. Şu ana kadar da sözleşmesi bitenler var. Semih diyorum. Selçuk İnan var. Şunu yapalım Selçuk'a. İşte bir bu var. Böyle kötü işte. Sözleşmelerim tek kötü benim. Bir var. 8 var ama daha bir tane nereden yapacağız? Coleman. Tamam. Şimdi de o 1'e yapacağız. Gökhan Töre'ye yapacağız yani. Ve maça başlayalım hemen. EATOT liginde. Ay özür dilerim. Oynadan yapalım. Sezona başlayalım arkadaşlar. Şampiyonluk 18 puan yapın diyor. 10 maç var. Zaten 6 tane yaparsınız diyor. Profesyonelde oynayacağız. İşte Barcelona şeyi aldım ben. Forması aldım. Demeyeyim de paketten çıktı o da şansıma. Bir de Santiago Bernabeu çıktı. Şeyden, paketten.
Bana çok hediyeler çıktı. Henderson çıktı 84 mavi. Güzel çıktı ama paketten olduğu için satamıyorum. O var. Ve başlayalım lige maça. Şimdi Burak Yılmaz. Burak Yılmaz'dan Hamit Altıntop. Hamit Altıntop'tan Coleman. Coleman'dan Gökhan Zan. Gökhan Zan pasını attı Semih Kaya. Şimdi Semih Kaya'dan Emre Belözoğlu. Şimdi Olcay Şahan'dan bir ara pası. Şimdi Burak. Burak. Burak ara pası yaptı. Şimdi Gökhan Töre. Gökhan Töre kaçırdı ikinci top. Yine kaçırdı. İnanılmaz. İnanılmaz bir şekilde kaçırdı. Bomboş kaleye direkt vurdu Gökhan Töre. Gökhan Töre bomboş kaleye direkt vurdu. İnanılmaz bir şey. Şimdi Burak Yılmaz. Burak Yılmaz yine yaptı yapacağını offside. Aslında offside yokmuş. En sondaki adamla aynı ayak biçimiydi. Şimdi yüksek pas yaptılar. Onlarda top. Şimdi Emre Belözoğlu alamadık. Colback. Colback kaptırdı. Şimdi pasımızı veriyoruz Emre Belözoğlu. Emre Belözoğlu kondisyonları da kötüymüş. Şimdi Gökhan Töre. Gökhan Töre sıyrıldı. Gökhan Töre pasını verdi. Şimdi Emre Belözoğlu. Emre Belözoğlu vuracak mı? Vuramadı. Kaleci Krul. Tim Krul. Newcastle'la oynuyoruz galiba, bakayım. Evet, Newcastle United'la oynuyoruz. Tim Krul zaten orada. Oo, gitti. Orada adamı kaçırdık. Şimdi o yine yanlış yaptık. Ramon Motta basamadı. Şimdi Semih Kaya. Semih Kaya'dan Emre Belözoğlu. Emre Belözoğlu'dan Burak Yılmaz. Burak Yılmaz'dan Olcay. Olcay durdurdu. Oyun durdurdu. Devam ediyoruz. Bildirim gelmiş ondan. Şimdi Cisse, Cisse, Cisse Semih Kaya basıyor. Aferin Semih Kaya. Şimdi Semih Kaya yine basacak. Aferin bir daha Semih Kaya. Şimdi Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz geçti ama faul. Faul vermedi hoca. Hoca faul vermedi. Şimdi Cisse. Cisse'den Sissoko. Sissoko geçemedi. Şimdi Burak Yılmaz. Burak Yılmaz tek oynamak istemedi. Şimdi Olcay Şahan. Olcay Şahan yapamadı. Geçemedi. Şimdi Ramon Motta geçtirmedi. Aferin Ramon Motta. Oo, bizdeymiş. Aferin Ramon Motta bir daha. Şimdi Selçuk İnan. Selçuk İnan'dan Altın Top. Yani Hamit Altın Top. Hamit Altın Top'tan Burak. Burak'tan ara pası. Şimdi Olcay Şahan'a gider mi? Olcay Şahan çıkartmadı. Çıkartmadı. Foul yapacak mıyız? Yapamadık.
Yapamadık. Şimdi kontra atak yiyebiliriz. Kontra atak yiyebiliriz. Bastırıyor adamlar. Bastırıyor adamlar. Gol mü yiyeceğiz? Gol mü yiyeceğiz? Gol mü yiyeceğiz? Kaçırdı. Bir ara pas verse ya da pas verse bomboş kaleye gole atacak ama atmadı. Ama atmadı. Bizim şansımıza atmadı. Bazı takımlar öyle yapıyor. Şimdi berabere ilk yarı. İkinci yarıya devam ediyoruz. Real Madrid kulübü olarak ismimizi yaptık ama normalde Süper Lig takımıyız. Şimdi baskı var. Baskıda alamadık. Alamadık baskıda. Wilson. Wilson'dan Colback. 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 Şimdi alamadık. Şimdi altın top. Hamit altın top. Geçebilecek mi Burak? Burak geçemedi ve faul. Evet. Verdi artık faulü. Verdi artık faulü. Bir de hala uğurlayanlar var. Seyirciler uğurluyor. Vuruyor. Barajdan geçti. Yani adamlardan sekti. Şimdi müdahale yaptık, aldık. Ara pası verdik. Ondan da ara pası. Şimdi Burak yazamadı. Şimdi Olcay Şahan. Olcay Şahan'dan Emre Belözoğlu. Emre Belözoğlu vuruyor. Asfaltla dışarı. Direğin yanından geçiyor. İşte o güzel şut Emre Belözoğlu'dan. Ama şut kaleye bulamadı. Asfaltla dışarıya çıkmış. Sissoko girdi şu anda. Biz de oyuncu değiştirelim. Çünkü çok yorulanlar var takımda. Şimdi Gabi var. Ne yazık ki o Sinan Bolat varmış, anlamışız ama Zengin var orada. Tolga Zengin var. Oscar var. Oscar var. Pizarro var. Gabi. Gabi'yi alacağım. Selçuk İnan'ın yerine. Selçuk İnan çok yorulmuş çünkü. Hop, yanlış yaptım. Şimdi Gabi'yi alalım. Selçuk İnan'ın yerine. Şimdi ondan sonra Sulos Gaityan'ı alacağız. Olcay Şahan yerine. Emre Belözoğlu'nun yerine de Oscar'ı alalım. Oscar'ı alalım. Ve 3 tane değişiklik yaptık. Hadi bakalım gol gelsin diye bir biraz şey yaptık. Yedek değiştirdik. Şimdi daha değişiklik gelmedi. Emre Belözoğlu işte koşamıyor Emre. O yüzden ben çıkardım Emre'yi. Şimdi kaptırdık. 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 Kaptırdık ve gol yedik. Daha adamlar çıkmadan gol yedik. İşte ben bunu diyorum. Gol atmadan yiyoruz. Çok kötü oluyor bu.
Şimdi Oscar'dan Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz hızlı koşuyor. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz geçti mi? Verdi pasını Burak. Şimdi Oscar. Oscar. Tim Krul. Oscar çok güzel vurdu. Burak da çok güzel verdi. Ama Tim Krul. Şimdi pasımızı veriyoruz. Gaityan. Şimdi Oscar. Oscar vuracak. Oscar ama çok kötü vurdu. Defansa geldi. Adeta top defansa geldi. Şimdi Oscar. Oscar. Oo, hocam faul vermedi hoca. Vermedi hoca. Bugün onlardan yana hoca. Şimdi Cisse. Cisse'den bu golcü atıyor. Bu golcü atar bize. Şimdi Coleman'dan altın top. Yani Hamit Altın top. Şimdi Burak Yılmaz. Burak Yılmaz geçemedi. Burak Yılmaz geçemedi. Şimdi Cisse. Cisse'den pas. Şimdi Semih Kaya yine Cisse. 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 2 mi yedik? 2 mi yedik? 2 yedik. 2 yedik. 2 yedik. Çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu bu. 2 yedik. 2 gol atmamız zor. 83. dakika çünkü. Çünkü 83. dakika gol bile atamayız belki. Evet, atamadık. Yani sonuçsuz kaldı. Burak Yılmaz baskı yapıyor. Şimdi Hamit Altıntop. Hamit Altıntop alamadı. Şimdi Cisse. Cisse. Şimdi kaptırmadı. Kaptırmadı Cisse. Oo, şimdi Burak Yılmaz onu alır mı? Alamadı. Ve yeniliyoruz. 2-0. 2-0 yeniliyoruz. Şimdi Burak Yılmaz gelmedi. 2-0 yenildik arkadaşlar. Profesyonelde oynadık. Kondisyonlarımız hiç yoktu. 388 aldık. İşte kötü aldık, ondan belli. Şu anda hemen kondisyon yapalım. Çünkü gezgin açılmış başarı. Hemen şöyle bir kondisyon yapalım. Takım kondisyonu yapalım. Kondisyon. Oo. Hangisi az? 71 zaten belli. Şuna şuna basalım. Şunu şuna basalım. 27 şunu basalım. Şunu basalım. Emre Belözoğlu'na.
Oo, bu çok kötü. Şunu basalım. Şöyle devam edelim işte. Hamit Altıntop'u unutmayalım. 90 Gökhan Töre. Gökhan Töre 90. Tamam. Ramon Motta 66. Ve bitiyor. Az kaldı. Kondisyonlarımız da bitiyor. Ben bunu sonra yaparım. Şey vardı. Hamit Altıntop vardı. Basalım ona da. Buna da basalım ve bitiyor. Ve bitiyor. Bakalım. Detaylar. Sözleşmeleri bitiyor en çok. Bir sözleşme sonra paket açacağız. O paket de bronz olacak ne yazık ki. Çünkü almayı unutmuşum sözleşmeleri. 200'den almayı unutmuşum 150'den. O yüzden şunu çıkaralım. Hop, tamam. Oo, bitmiş bile. Ya o zaman şimdi yapacağız. Epey bir alacağız. İşte mega paketi gelmiş arkadaşlar. Ben bunu gördüm ama yapmamız imkansız derecede az. 59 gelir, 60 gelir. Başka ne gelecek? 2 tane geldi. Şimdilik yeter. Şu anda bile 10.000 liramız var. İnşallah bu maçı kazanırız. Bu maçtan sonra bakalım kaç lira gelecek. Oo, 3 gelmiş. En iyi gelmiş. Gabi. Gabi de bitmiş. Tamam. Yarı pro. Yarı pro da kolay. Yarı pro kolay. İç sahada olduğumuz için Barcelona'yı alıyorum ben her zaman. Barcelona'ya abi, Barcelona'ya çok şey veriyorsun. Barcelona mısın derseniz hayır değilim. Ama ben öyle oynuyorum. Ve Selçuk İnan'la başlıyoruz. Şimdi Burak Yılmaz. <coughs> Burak Yılmaz. Şimdi Emre Belözoğlu. Emre Belözoğlu'dan Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Vuracak Burak Yılmaz. Gökhan Töre. Gökhan Töre yine kaçırdı. Gökhan Töre öbürkü maçta da yine atamadı. Öbürkü maçta da atamadı.
Oo, hoca faul vermedi. Şimdi Burak Yılmaz yine vermedi. Nasıl bir şey bu? Galiba biz adamımıza takıldık. Kendi adamımıza takıldık ondan. Şimdi Burak Yılmaz. Burak Yılmaz geçemedi. Selçuk İnan. Selçuk İnan geçemedi. Oo, Emre Belözoğlu çok savaşçı çıktı. Emre Belözoğlu. Emre Belözoğlu kaptırmadı. Şimdi Burak Yılmaz. Burak Yılmaz yine geçemedi. Şimdi Burak Yılmaz bomboş, önü bomboş. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. 1-0 Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Aferin sana Burak. 1-0 öndeyiz Levante karşısında 20. dakika. Şu anda baskı yapıyorum. Hala baskımız devam ediyor. Presimiz. Ve topu kaptırdı mı? Kaptırdı. Olcay Şahan'dan Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz gidiyor. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Vuruyor. İkinci golü atıyor Burak Yılmaz. Burak Yılmaz 2-0. Kendisinin iki, takımının ikinci golünü atıyor. 32. dakika. 2-0 öndeyiz. 12 dakika sonra atmışız. Helal sana Burak. Bir de arkadaşlar ben tek forveti daha çok seviyorum. Çünkü öyle 3 forvet oluyor. Bir yere atıyorsunuz. İstediğiniz yere atıyorsunuz. Sonra istemediğiniz yere gidiyor. Öyle ben tek Burak'ı oynattım. İşte Selçuk İnan sevdiği noktalar. Atabileceğiz mi bakalım? Atabileceğiz mi bakalım? Atamadık. Diago kurtardı. Çok zayıf bir şut zaten. Belli oluyor. Şimdi pasımızı verdik. Ramon Motta. Ramon Motta yine ara pası verdi. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz vuruyor. Oo, güzel etkili bir şut ama kaleyi tutmadı. Burak Yılmaz. 45 artıdayız. 2 dakika verdi hoca. 2 dakika verdi. Boşu boşuna verdi. Çünkü bu maçın galibi biziz. Ve ilk 45 yarı bitiyor. İkinci 45 yarıda atabileceğiz mi bakalım. Yemeyelim, atalım.
Bir de arkadaşlar Xbox Hackit Lite gelecek. Ama ne zaman gelecek bilmiyorum. Benimkisi açılıyor ama error vererek açılıyor. Daha onun çözümünü bulamadım. Bir de arkadaşlar kırmızı kart verecek. Bomboş gidiyor. Evet, kırmızı kart. Orada yaptın diyor ve bu kararından kırmızı kart diyor. Atıldı dışarıda Navarro. Bir de arkadaşlar 50 abone olmazsa üzüleceğiz çünkü yaz boyunca o kadar çalıştık biz. Şimdi vuruyoruz yine Diego Marino. Diego Marino çok etkili kaleci. Frikikten yemiyor. Ama biz de frikikleri çok uzak atıyoruz, o da var. Selçuk İnan'dan şimdi Hamit Altıntop. Şimdi Burak Yılmaz. Burak Yılmaz gidiyor. Burak Yılmaz gidiyor. Burak Yılmaz. 3'e gidiyor Burak. 3'e gidiyor mu Burak? Uuu, çekti. Şimdi faul vermedi hoca. Şimdi Selçuk İnan yine alamadı. Selçuk İnan. Selçuk İnan. Şimdi David Baral. Baral kaptırdı. Kaptırdı mı? Kaptırdı. Zan. Gökhan Zan. Şimdi David Baral. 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 Baral pasını verdi. Şimdi adamın kondisyonu az diye şimdi kaptırdık. Kaptırdık. Gol yedik. Gol yedik. Bu kötü oldu. 2-1. Şu anda adamlar daha da istekli olacak. Kaluç attı. Adamın kondisyonu yok dedik. Adam bize bastırdı. Şimdi Emre Belözoğlu. Şimdi Burak Yılmaz'a verdi. Burak Yılmaz başlattı. Şimdi Burak Yılmaz gidiyor. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz! Üçüncü golünü attı ve takımını sevinçlere boğdu. Burak Yılmaz takımının ve kendisinin üçüncü golünü atarak hat-trick oluyor. Burak Yılmaz'dan 3-1. 68. dakika 3-1. Şimdi Semih Kaya, Semih Kaya, Semih Kaya aldı. Aferin Semih. Aferin Semih. Şimdi Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Burak. Burak. Burak gidiyor. Kaptırdı mı? Kaptırmadı Burak. Burak şimdi ara pası veriyor ama isabetli değil. Şimdi Olcay Şahan. Olcay Şahan. Şimdi Olcay Şahan aldı mı? Alamadı ve taç. Taç kimde? Onlar da tabii ki de bizden çıktı çünkü. Şimdi Burak Yılmaz. Burak. Bakalım Burak ne yapacak? Emre Belözoğlu.
Ramon Motta, aferin Ramon Motta. Motta'dan şimdi Burak Yılmaz'a yine faul. Bunlar faul yapmaktan bıkmıyor. Şimdi şuraya bir pas geldi mi, yüksek pas. Orada Burak Yılmaz var. Burak Yılmaz alamadı. Semih Kaya şimdi. Semih Kaya'nın da boy avantajı var Olcay Şahan'da şimdi. Olcay Şahan. Olcay Şahan'dan pas. Emre Belözoğlu'ndan İnan. Selçuk İnan. Ne yaptın Selçuk? Ne yaptın Selçuk? Şimdi Hamit Altıntop. Hamit Altıntop Diego Merino'nun üstüne. Ve galiba demin de kesin olarak yeniyoruz. Şu anda maç bizim açılma zamanı diye bir başarı açıldı. Yendik 3 ve sevinçliyiz. Ve 456 lira kazandık. Yani coins kazandık. Lira diyorum ben ona. 3 puanımızı da aldık. Şimdi paket açacağız çünkü mecbur. Kaç kişi? 1, 2, 2 kişi yok. Yani 2 kişi yok derken 3 kişi yok. Bir de şey var, Gabi var. 2 kişi yok yani. Hemen hemen 2 kişi yok. Yapıyoruz işte, daha 10.000'den düşmedi. Hiç de düşmesin bence. 64. Oo, ben bunu 3000'den satarım. Çünkü bunlar değerli arkadaşlar. Böyle sattım ben. Böyle sattım. Siz de satın. Oo, yetmedi. Yetti. Tam 2 tane oldu. Kondisyon da geldi. Çok iyi oldu. 57 lira daha kazandık. 10.197 liramız var. Şunu da yapalım. 26. seviye olmuşuz. İyi bir seviye ama ben daha ne yapacağım? Bakayım, yüklenme var. Yüklenme, uzaklaştırma var. Düz hat var. Kanada yüklenme var. Kanada yüklenme açılsaydı yapacaktım. Düz hat var. Düz hat yapayım ben. O açılmış çünkü. Yapmam zorunda değildim ama yine de yaptım ben. Evet arkadaşlar, şunları da yapalım ve bitirelim mi? Bir tane daha simülasyon yaparız. Bir tane daha simülasyon yaparız ve bitiririz. Ondan sonra evet arkadaşlar, yaptık. Bundan sonra simülasyon yapıp bitiririz arkadaşlar. Hemen bir Maç yapalım diyeceğim de. Yaptık. Şimdi hızlı simülasyon yapacağız ve ondan sonra da bitireceğiz. Profesyonelde 1899 Hanaf'ım. Barcelona'nın da kuruluş tarihi aynı yılda kurulmuş bu takım. Şimdi böyle yaptım. Bek ileriye doğru Bicakçi'ye veriyor. Bek'e veriyor yine. Bek yine o adama veriyor. Şimdi Robert Firmino'ya bırakıyormuş. Firmino Elionis okuyamadım. O adama veriyor. Abraham'a aktarıyormuş. Aktarmasın. Aktarsın. Polanski'ye veriyor. Polanski ortasını açıyor. Açamasın. Hadi Zan, hadi. Alırsın onu. Zan hadi. Aferin Gökhan Zan. Aferin Gökhan Zan. Şimdi atağı başlatalım. Başlatamadık. Şimdi Beke yine oyun oynuyorlar resmen ya. Yine Abraham'a veriyor. O yüksek bir top açtı. Gelmesin buraya. Oradan vursun zaten. Şu ortalardan hiç atamıyorlar. Çaprazlardan da atamıyor. Tek ortadan atıyor. Şimdi Burak Yılmaz'a hızlı pas. Ortaya gelirse gol. Burak Yılmaz geçebilecek mi orada? Durduramasın bıçak geç. Evet, faul yaptı. Karar serbest vuruş. Şimdi Şahan, Olcay Şahan ortasını açtı. Oo, oradan gol atamaz. Çapraz çünkü. Kornerde de olsa kornerden gol olabilir de oradan korner olmazsa hiçbir türlü atamaz. Şimdi Altın Top, Hamit Altın Top vuruyor. Hadi gol gol gol, 41. dakikada Hamit Altın Top attı. 75 seviyeyle Hamit Altın Top attı ve takımının birinci golünü attı. Çok sevinçlendirdi. Şimdi Rudy'ye gönderiyor. Rudy'ye göndersin. Oo, buna göndermesin. Milimetrik pasmış. Offside. Şimdi Olcay Şahin yüksek bir orta yaptı. Ortaya gelirse gol. Ya o Burak Yılmaz ya. Oradan atabiliyor mu da? Bak. Ben sana diyorum. Polanski'ye veriyor. Polanski bıçakçıdan hızlı pas. O oradan vuramaz. Bir de 74 MB. Şutu da 36. Alakasız gider zaten. Şutu çok kötü. Kolumun ortasını yaptı. Hadi ortaya kolumun. O Ramon Motto ne yaptın ya? Az yapalım eforu.
Gökhan Zan'a giden kafa pası. Şimdi Olcay Şahan'a veriyor. Gökhan Zan aldı, alt derece bir orta açtı. İnşallah atar ama oradan atamaz ki. Burak Yılmaz oradan atamıyor iki kez. O kurtarmış bir de. O oradan atmasınlar. Beke hızlı pas Süle'den. Süle ileri doğru gönderiyor. Ara pas yapıyor Volant'ta. Offside'e yakalandı. Şimdi Kolam'ın kafayla Olcan Şahan'a veriyor. Olcan Şahan ortayı yaptı. Şimdi Abraham devreye giriyor. Foul yaptı mı? Yapmadı Abraham. Ve bitiyor, 1-0 bitiyor. Evet, güzel bir başarı. 414 lira kazandık. Ve bu videoyu da burada bitirelim bence. Aynen, bitirelim burada. İzlediğiniz için ellerinize sağlık. Sonraki videoda görüşmek üzere. Ben.